Nereye gitti lan araba? O da mı oraya gitti ama? Abi o sarı evdekiler nerede?
Onlara sıktılar herhalde, bilmiyorum. Hiç görmedim onları, çıkmadı adamlar.
O Biden'ız evdekiler diyorum ya. Abi gene alan bizde.
Abi. Abi şurası sıkıntı.
Marked a location.
Tepe sıkıntı.
Yok bu oğlum, oradan kimse gelemez ya. Oğlum önümüzde adamlar. Başka da adam yok ya.
Şuradalar ya. Araba.
Düşman görüldü.
Adamların hepsi burada aynen.
Marked a location.
Araba sesi geldi.
Bir araba geldi burada abi.
Watch out!
Araba arkada drop'a indiler.
Drop.
Beni de alın. Beni de alın oyna.
Drop'ta abi.
Beni de alın.
Orada yatıyor drop'ta.
Oyna beni de alın. Neredesiniz?
Drop'ta abi. Burada drop'un arka tarafında yatıyor.
Watch out!
Abi nasıl
Ağzının içine attım bombayı,
Ömür.
bayılmaz o ya?
düşmedi.
Buraya geliyorum.
Aha başka yerden geldiler. Sol taraftan Mustafa'nın dediği yerden geldiler. Mustafa'nın dediği yerden sıkıyorlar abi. Tepeden. Kaskım aldı orospu çocuğu ya. Abi bagili geldi. Hepsi burayı bastı amına koyayım. Akın abi önüne geldiler. Bak bu şuradalar bak Akın abi. Nerede Mustafa?
Abi.
Marked a location.
Şu buggy'yi bir sıkın ya. Tepeden daha gelen var. Beyler. Tepeden gelen var da. Bu adamı arkasından vurdular. Dikkat edin.
Abi alan geliyor. Abi.
Bu taraftakini aldım ben.
Abi ağzına sıçtım onların. Az kaldı.
Buggy'yi aldın mı? Alan dışı var. Alan dışı var. Bir tane çok yedi. En az 3 tane yedi. 4 yedi. Abi şurada çimende.
Marked a location.
Bravo. Bravo.